Arkadaşlar bugün okuldan kaçış oynayacağız. Kolay seçelim.
Kolay olsun.
Arkadaşlar birazdan da zor yapacağız. Biraz
Yerleştir oraya. Atla. Hoppa. Hop.
kesin zor da bunlar şey oluyordur. Kesin düşüyordur. Ama bilmiyorum. Ay. Ay.
Hop. Zıpla. Aferin.
Ay düşecek.
Tırman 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 tırman. Hop.
Yalnız arkadaşlar karakterin içinden çıkmak yok.
Şurada bir tuş var. Ne tuşu? Ne oldu? Havalandırmayı mı çalıştırdı onlar?
Hı hı.
Aa, uçuruyor bizi.
Ah! Ay.
Çapraz çapraz.
Dur.
Evet.
Tam
Nerede? Yine tırman. Tırman tırman tırman.
okulun böyle bir yeri yok.
Düğmeye basacağım.
Peki ben onunla...
Asansörün düğmesi. Basıp koştur bence. Aa. Nasıl olacak bu? Ha, çal kendi inip kalkıyormuş.
He.
Yoksa iki kişi gerekirdi.
Kesin...
Birinin düğmeye basması gerekirdi.
Evet. Kesin zorda bu böyle değildir ha.
Hop. Dikkat et şu.
Aynı, aynı haritadır ama biraz daha zorludur.
Karşıya. Aç kapıyı.
Böyle kapı mı açıldı tövbe.
Hı. Yine şurada havalandırma var.
E. Tam. Bu ne? Ne oldu?
Bakalım. Bir şey olmadı. Ne yazıyordu üstünde? Tekrar doğma yeri herhalde. Respawn yazıyor.
Spam.
Hop atladı. Hop.
Ay ayağıma bak. Gene mi?
Labirent gibi burası. Hop. Koridor. Okulun koridoru. Oo, çıktı. Kaç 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 kaç.
Allah'ım.
Çocukları takip et bakalım. Umarım çıkışı biliyorlardır. Anahtar. Kapı nerede? Yanı başında. Arkanda, ensende. Spor salonu.
Bu ne? Spor salonu.
Hı hı. Son anda.
Ne oldu hocam?
Kurtulduk son anda. Arkada kaldı. Kala kaldı öyle.
Gidiyor. Hocam.
Evet.
Sanırım biz de üstüne kilitledik.
Üzerine. Hop.
Değil mi?
Evet. Çıkalım yukarıya doğru.
Onun o yüzden gelmiyor sanırım. Yoksa gelirdi. O yüzden bir de acele ettim biraz da.
Ay aşağı boşluk sandım.
Ne? Zıplatıyor. Öne doğru zıplayacağız.
<gasps> Allah'ım.
Hop. Karşıya.
Burada birazcık zor.
Karşıya.
Şunu şöyle.
Düz, dümdüz git. Dikkat.
Şunu bu tuşla, ok tuşuyla yapacağım.
Hayır. Hop.
Yani
Hop.
hop bam.
Dikkat et. Evet. Yukarı.
Kız ne yapıyor orada? Neyse bizi ilgilendirmez kız.
Yukarı. Ha, boks torbaları var.
Bu ne, buna çarparsam ne olur?
Yani öldürür ya da atar aşağı zaten. Düğmeye bas. Düğme ne işe yarıyor?
Nım.
Şurada düğme vardı kırmızı.
Düğme ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama.
Hop. Ne güzel atıyor.
Niye çarpı şeyi var ki? Bir dakika, orada süre mi var?
Yani üzerine geldim. Bakalım. Basket at diyor kapıyı açmak için.
Çok da iyi değil mi?
Ah, kaçırdı.
on dokuz tane mi?
Yok, herhalde bir tane yeter. Daha önce atılmış galiba onlar. Daha önce atılanları gösteriyor. Yine olmadı.
Ben çok kötüyüm çünkü basketbolda.
Az yukarı doğru. Çok mu oldu bu? Girdi. Açıldı. Oo. Ginger'la geziyor Ginger. Kaç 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 kaç.
Cin. Cin.
Kafeterya.
Kafeteryaya mı gideceğiz?
Kapalı orası ama bence. Oraya gitmeyin. Sıkışırsanız. O, tuvalet. Tuvalete koş. Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Tuvalet.
İçeri. Yakalandık mı? Hayır.
Kaçıncı sıra ki?
Birisi mi doğru o kapılardan acaba?
Sanırım.
Deneyelim.
Sonuçta yani denemeden bırakmayız.
En baştakine girip yakalanmıştık. Ortayı dene istersen ya da en sondakine. Yine yakalandık.
Ee, ee? Kafeteryaya gidiyordur o da. Böyle mi daha iyi öbür türlü mü?
Nasıl istersen fark.
Böyle. Böyle daha iyi gözüküyor ya.
Orta tuvaletteki havalandırmaya.
Ortaya hızlıca gireceğim, zıplayacağım, çıkacağım. Hop hoppa. Ne oldu hocam?
Orada kaldı ya. Kapat kapıyı. Kapanıyor mu? Kapanmıyor.
Hı.
Basket mi gene?
Ay.
Hedefe vurmam lazım.
Baba bu çok zor.
At bakalım.
Şuradayken atacağım.
At şimdi bence.
Dur.
İşte bu.
Uy.
Tek seferde vurdun abi.
Hızlı geçeyim yoksa düşebilir.
Zil çaldı. Havaya mı uçacak yine? Hop, ne tarafa? Dikkat lazer.
Yukarı bunda yukarı bakarak oynayacağız.
Diğer tarafa geç. Geç diğer tarafa. Evet.
Ee, bay bay.
Şu tarafa doğru. İleri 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 ileri. Hop.
Zıplatmasa vallahi ölürdüm. Zıplayamadım. O neydi?
Mecbur atlayacağım. Başka yol yok.
Gidiyorum. Hayır gidemiyorum. Bir, iki, üç. Sizin için atladım. O kadar da yüksek olmaz ama. Bak az önceki kantin.
Yani sen yemekhane mi? Aa, kafeterya.
Kafeterya aynen. Hoca aynen geziyor.
Geri dönelim. Bakalım ne var. Oo, oralarda nöbet tutuyor.
Aynen. Aa, annemin gibi şey. Hani nöbetçi öğretmen.
Oo, enerji vermişti ama aşağı düştü.
Lan. Tekrar geçeceğim.
Hop.
D. Utta.
Karşıya zıplama yine.
Kentuş babana karıştı.
Hoppa.
Na na. Ah!
Hop. Ne zıpladım be. Oy, iğrenç.
Osurdum mu yoksa geğirdim mi?
Sanki geğirdi gibi. Ne yapıyordu? Ha, yarış mı yapacaksınız?
Tamam hocam.
Hadi bakalım kim kimi geçecek. Bir, iki, üç. Başlıyor şimdi.
Allah.
Oho, sen arkada kaldın.
Hızlandırmaya geç. Evet, o hızlandırıyor sanki. Oo. Yakalayacağız, ensendeyiz. Kocaman da poposu var. Ne oldu?
Ah. E, gidemiyorum. Gittikçe hızlanıyorum. Hadi. Hadi.
Uçur bizi. O tarafa değil.
Scotty. Uçur bizi Scotty.
Tam önümüzde gidiyor.
Hocaya yetişmem imkansız yalnız. Orada düşmeseydim belki yetişirdim de. Ah!
Kaybetti. Ee, gidiyoruz, hadi bakalım. Tırın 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 tırın. Gel buraya alçak.
Baba iyi de anlamazsın ki.
Kim demiş alamam diye.
Burada anlan lazım. O dokunursa çünkü ya anlamıyorum. Ya of baba işte onu kaptırmaman lazım. Bir kere kaptırınca anlamıyor.
Aldım. Ha, öndeyim.
Aldın. Ama yani yetişebilir. O yüzden çok iyi sürmelisin.
Biz bu işin ustasıyız usta.
Böyle sürmelisin.
Şurası beni korkutuyor biraz. Neyse, geçtim burayı.
Aynen, çok kafa karıştırıcı değil mi?
Hemen arkamızdan geliyor, sesini duydum. Hadi, kimmiş patron? Ya tereyağı. Alıveririm anahtarını adam.
O nerede?
Yıkıldı. Çok üzüldü kaybettiğini.
Öyle anlarsın işte.
Yukarıyı gösteriyor.
Bu ne? Ne? Ne?
Grafiti var. Şurada ok işareti var. Bak. Oradan mı tırmandı?
Evet, çok saçma. Dünyanın en saçma şeyi.
Ne oldu? Neredeyiz? Yere mi düştü?
Çok saçma ya. Ya burnun içinden nasıl geçiyorum ben? Hayal etmiyorum.
Oo, yerlerde tuzak var.
Pardon ama pardon ama neden yani? Bura mahalle arası. Mahalle olması lazım.
Aha, kazıklar.
Kazıklar arası. Ya şunu olmasa şöyle işi. Tak diye geçerim ha.
Ah.
Ya zıplamadı ki, tuş basmıyor. Artık tuşa sinirliyim ya. Tuş gıcık ediyor. Tuş zıplatsa şöyle zıplatmıyor ki. Buraya burada işte çok mesafe var. Bu ne? Şu anda mı?
Nasıl ne?
Boss. Evet. Bak bu boss oyunun fotoğraflarında vardı.
Hadi bakalım. Ne yapıyor?
Ah.
Bir şey atıyor yeşil yeşil, neyse.
Biz de on... Ay. Su balonları.
Vuruyor sana. Sen hiç vuramadın.
Ya.
Ne yap? Başka bir şey yapmamız lazım ya.
Vurur vurur.
Ha?
Yine nasıl yapacağım? Ben çok az vurdum. Hı. Bak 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 iyi gidiyorum şimdi.
Zıpla.
Hı.
Yarıladın, canı bayağı gitti.
Şöyle.
Zıpla. Ah.
Ah.
Kaç kaç kaç. Ateş et bir yandan. Vuruyor habire. Çok az canı kaldı onun.
Öleceğim. Bir kere tuttursa var ya. Kim kimi indirecek bakayım. Bak bu boss'ta hiç hareket et. Hep hareket ediyor.
Ateş.
Ağacın içinden de mi?
Ağacı. Yok daha neler. Kaç kaç kaç. Zıpla. Yana kaç. Kitap geldi.
Aga be.
Yaparsın bu sefer.
Oy, o zaman bu sıkıntı bak. O benim hiç canımı götüremedi. Bank.
Sürekli hareket etmem lazım o zaman. Ateş. Kitap. Oo. Neyse az gitti yani. Ateş. Ateş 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 sürekli. Olsun olsun, canım çok daha. Vur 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 vur.
Daha onun çok ezecek beni.
Onun da çok, senin de çok. Onun yaralandı.
Güzel güzel güzel, kırmızı oldu cam.
Şöyle.
Tamam, işte bu.
Adam nerede?
Adam kayboldu, yok oldu.
Uzaya mı?
Evet, oyun bitti burada.
Ben sanki orada bir şey gördüm ha. Havada adam vardı. Nereye gitmiş?
Evet, oyunumuz burada bitiyor. Şurada otobüs var. Otobüse mi bineceğim?
Otobüsçü abi. Ben ona bilmem, ona bilmem.
Bakayım otobüsün yanına.
Ha, otobüs hayaletler mi?
Aa, işte burada baksana, okul gösteriyor. Bin hadi otobüse. Otur bakalım bir yere.
Ha, buradayım ben.
Sürücü mü oldu? Arka tarafa bir git, ne var bakalım. Kapı kapandı. Yolcu kalması.
Oh yeah, Mustafa Ege. Go yazdım chat'e.
Evet, gidiyor. Şu oyunun sonu olan yere götürüyor.
Otobüsçü abinin için ya. Otobüs şoförü. Her zıpladığında ön, arkaya gidiyor. Otobüsçü abi. Fırlatamıyorum niye artık?
Açıldı.
Baba az önce benim fırlattığım tükmük müymüş?
Olabilir.
Çıkmışmış. Aynen tükmükmüş. Bak arkadaşlar.
Evet.
Buna mı dönüşüyorum, buna mı giriyorum?
Dönüştürdü.
Şimdi işte şimdi eğlenme sırası bizde. Şimdi biz onu tutuklamaya gideceğiz. Şundan alalım. Zıplaya zıplaya. Buz adam. Ha, buz adam gibi nasıl gidiyor?
Evet. Oyunumuz burada sona eriyor arkadaşlar. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.